Selamişko. Şu an pazartesi saat on bir akşam. Ay çok heyecanlıyım. Seneden heyecanlı artık. Yarın sabah birde İzmir'e gideceğim. Nisa geliyor. Biz Nisa ile Anadolu yazılarından beri görüşmedik geçen sene ve Anadolu'da ne zamandı? Yani bir yıl geçti. Nisa'ya çok komik hikayelerimiz var. Asla buluşmamamız gibi. I know, I know yani. Biz Nisa ile Anadolu üzerine tanıştık iki sene önce falan. Ve ben Nisa'dan nefret ediyordum. Like nefret. Ve bir şekilde Instagram'dan takipleştik. Sonra da story'me yanıt attı ve aslında dünyanın en tatlı insanlarından biri olduğunu öğrendim. Ne güzel tükürdüğümü yalamışım diye ben. Neyse. Sonra geçen sene mi? Evet. Sonra geçen sene Anadolu olacaktı. Ve biz aynı şehire düştük ve farklı gruplara düştük. Bu güzel çünkü onlarla maç yapmak birazcık sas. Benim arkadaşlarım şey falan diyordu. İzmir'de İ B B ile maç yaparken bile, hazırlık maçı yaparken bile bana şey diyorlardı. Hangi takımı destekleyeceğini biliyorsun umarım. Evet biliyorum. İ B B'yi destekliyorum. Who the fuck are you yani? Bir gün bizim bir maçımız var. Bizim galiba son maç. Hatırlamıyorum kaçıncı maç. Önemli değil. Aynı sahaya denk gelmiş. İki tane saha oluyor. Ee, aynı sahaya denk gelmiş. Aynı günde maçlarımız böyle dip dibe. Like, önce onların vardı, sonra bizim maçımız vardı. Sonra maçı kaybetmişler abi. Kız iki tane tekme yiyip atılmış sahadan. Abi Nisa şaka mısın? Ve like, zor bir maçtı galiba. Çünkü kaybettiklerini hatırlıyorum. Kazandılar mı yoksa? Hatırlamıyorum orayı ama Nisa ağlıyordu yani. Ben onu hatırlıyorum. O bende var. Sonra biz de ama like, onların maçı bitecek. Biz çıkacağız. Biz ısınmışız falan koridorda. Ve bizim yani benim arkadaşım dediğim insanlar o zaman o kadar sevmiyorlar ki Nisa'yı. Hani dalga geçiyorlar ağlıyor diye. Like, ama karma cidden o kadar, yani karma inanmıyorum galiba ama inansaydım bu olay top olaylardan biri olurdu. Bunu söyleyen insanlar bizim maçın çıkışında hüngür sümük ağlıyorlardı. Like, never mind. Bu arada ben de ağladım çünkü kaybetmiştik maçı. Ama yani yarınki planımı anlatıyorum size. Kalkacağım. Kahvaltı yapacağım. Ee, sonra orada hiç planım yok. Giyinirim falan. Şimdi saat on bir kırk falan. Kahvaltı falan yaptım. Ay kafam çok komik duruyor. Neyse. Ay çok üşüdüm. Niye bu kadar soğuk? Abi. Zemin kat lanettir. Benim kaşım niye bu? Abi çarpıldım falan mı? Kaşımı görüyor musunuz? Düşüyorsunuz. Neyse. Neyse yani. Canım çok kahve çekti. Sonra Yavaştan giyineceğim. Annem on iki buçukta çıkacak. Bizi alacak. Gideceğiz. Taksi çağıracak. Çünkü annemler çarşıya gidecek. Abi elimdeki yara çok komik. Asla gitmiyor. Ne yapmam gerekiyor benim bu yara için? Asla bilmiyorum. Ne giyeceğimi de bilmiyorum. Çünkü mesela dışarısı sıcak ama şu an içerisi soğuk. İzmir buradan normal daha sıcak oluyor ama geçen gün gittiğimde daha soğuktu. Yani ne yapmam gerekiyor şu an benim? Terlemek istemiyorum ama üşümek de istemiyorum. Salak falan mıyım acaba? Size daha komik bir şey söyleyeyim mi? Şarjım yok. Ama ben böyle tercih ediyorum. Yani bu artık bir tercih kısmına geçiyor. Acaba jort mu giysem? Acaba. Acaba. Çok da karışık bu arada. Galiba bunu giyeceğim. Üstüme de bunu giyebilirim. Saklama. Neyse. Abi düşeceksiniz utanmasanız. Şaka mısınız? Drama queenlik yapmayın. Bu mükemmel tişört kalıbı. Boy. Böyle kesiş falan çok iyi. Ve kumaşı da çok iyi. Rengi de çok iyi. Keşke bundan bir tane daha alsaydım. Neden almadım bilmiyorum. sekiz euroya falan aldım. Şimdi outfit repeater ile yapacağız ama ama önemli değil. Ve önemli olan bunları yıkayıp bir daha giyebilmek zaten diye kendimi avutacağım. Aynı outfit'i tam olarak aynı şekilde yüzüncü kez giyişimde. Bak ne crop, ne uzun, ne çok bol, ne çok dar. Görüyor musun? Görüyor musunuz? Çünkü ben görüyorum. Benim bir şeyi sevdim mi? Onu çok seviş diyebilir miyiz? Yemin ederim bu tişörtle ve bu jortla aşk yaşıyorum. Babamın çoraplarını giyeceğim. Üstümde match. Yalandan. Ayakkabı olarak ne giyeceğimi bilmiyorum. Onu da çıkarken düşünelim. Her boku da şu an düşünmenin bir manası yok zaten. Değil mi? Di. Bir de bunu giyeceğim. Bu da, bunu da babamdan çalmıştım. Günlerden bir gün. Üşüyorum diyerekten. Ve hala üşü vermiyorum bu ceketi geri. Çünkü bu cekete, bu benim aşkım. Ben bu ceketi çok seviyorum. Bunu da gösterelim. Hepsini gösterdik. Bunu göstermezsek ayıp olur. Herkesin kalemi olmadığının farkındayım. Ama ben bunu seviyorum. Belki üstüme sivitle çıkıp bunu yanıma alabilirim. Abi yarım saattir yürüyorum ve her şey o kadar saçma ilerliyor ki şu an. Bir şekilde yanlış yönden döndüm ve bir şekilde tekrar dönüp de başka yanlış yönden döndüm. Ya iki kere yanlış yöne bindim. Ve kameram pis. Galiba bu sefer olacak da bilemedim ve bayağı terledim. Yemin ederim nereye gittiğimi bilsem her şey çok güzel olacak. Yolu bilsem bir saattir yürürüm ama yolu bilmiyorum ya. O beni çok sinir sokuyor. Şimdi kahve yapacağız. Dün atladım. Çünkü maçı kaybettiler. Pek hoş gitmedi.
Bitti mi yarışın?
Bitti.
Ben de hoca gelecek sana yemek vermeyeyim ya. Çok mu oğlum ben de?
Yok. Kahve yapacağım. İstiyor musun?
Yok yok. Benim yarım saatim var, içerim.
Tamam. Kahve yapacağız.
Bugün hiçbir şey yok. Yani yoruldum abi, yorgunum. Yorgun değilim de uykum var. Çok uykum var ve nedenini bilmiyorum. Biz Gözde'yle bizim burada bir tane kafe açıldı ve matcha içiyoruz. O kadar beğendik ki ama yarın bugün ona uğraşacağım biraz. Çünkü sürekli dışarı çıkıp matcha içiyoruz. İkimiz de Sabancı'nın kızı değiliz. O yüzden bir şeyler değişmesi lazım sanki burada.